Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yağız.
Ben Egemen.
Ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor aman Hunger Games bölüm iki.
Koy. Arkadaşlar artık skinlerimiz kalıcı. Benimkini az sonra göreceksiniz. Yağız'ınki de şöyle.
Evet arkadaşlar, şu an aynı evdeyiz Egemen'le ama odalarımız farklı. Değil mi Egemen?
Evet.
Şu an Egemen benim yanımda değil. Egemen nerede?
Evet. Bilmiyorum. Şu ağacın arkasındayım. Ağaçların arkasında.
Hmm.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben birinci Hunger Games bölüm iki. Ben birinci bölümdeki Egemen'im.
Evet.
Hatırlıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Hı.
Egemen'i bilmem. Tem yazmışlar. Bunlar ne ya? T M değil mi? T M diye yazılıyor.
Hmm. Ben şunla bir takım oldum.
Kalbimde kırılmadık yer mi? Hadi ya, otuz saniye kalmış. Games'te.
Arkadaşlar skinlerimizi hiç değiştirmeyiz. Belki çok acayip sıkılırsak o da.
Yani o da çok acayip.
Evet. Ama bir daha hiç değiştirmeyeceğiz. Benimkini görürsünüz.
Ha Egemen şuradasın sen.
Aa evet oyum. Sen neredesin? Evet şu zıplayan benim ayakkabılarımdan anladım. Sıfır.
Oha, adam jet hızıyla gitti, gördün mü?
Oy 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 oy. Ay.
Of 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 of.
Aldım aldım aldım.
Aldım aldım. Çok iyi şeyler aldım ama hepsini bırakmadılar ki camışlar. Yuh be.
Ya neredesin? Ben chestlerdeyim, sen.
Camışlar. Ben de chestlerdeyim. Yuh.
Biz aynı evdeyiz. Farklı odalardayız. Bluetooth sayesinde konuşuyoruz. Değil mi?
Helal olsun Bluetooth. Bana biri bana vuruyor.
Oğlum kaç. Oğlum sen... Gördüm seni. Gördüm seni. Bak arkandayım. Yaz gö arkadaşlara benim skinimi göster. Arkandayım. Yaz.
Heh, Egemen bu.
Bana bak. Bakayım neredesin?
Egemen. Bakın Egemen bu.
Evet. Yani şunu da çıkaralım.
Hı, Egemen bu.
Böyleyim. Giyeyim ben de.
Bende kafalık var değil mi? Ha? Baltam var öyle Egemen.
Benim de baltam var.
Kime şekil yapıyorsun burada? Hadi gel.
Ayrılmayalım çok.
Aynen Egemen, peşimden gel.
Geliyorum.
Yavaş yavaş gidelim de. Egemen bölüşelim ha eşya bulursak.
Hı hı. Beni takip ediyor musun?
Hayır, ben sen beni takip et.
Hı.
Hı.
Sen takip et.
Tamam hadi takip edelim hadi. Ondan git.
Egemen gidiyorsun. Ha, Egemen'e bir şey oldu. Egemen <clears throat> Egemen'le bağlantı kesildi. Bekleyin bu arkadaşlar.
Evet.
Döndük arkadaşlar.
Ha evet.
Egemen bug'a girmiş. Konuşamadık da.
<coughs> Evet.
Hemen gittim odasına. Allah hadi gel şuradan suya atlayalım. Ha?
Tamam. Allahu Ekber.
Oo, Allah.
Oh.
Atladın mı?
Güzel, evet. Merhaba.
Gel şuraya gidelim.
Gel şurada bir chest gördüm. Gel oraya gidelim.
Evet oraya gideceğiz işte.
Deathmatch in Deathmatch starting altı minutes.
altı dakika var.
Hı hı.
Gördün mü bak.
Aa, chest.
Kaya orada babasına el kaldırdığı için.
Beraber.
Bekle. Bak ben bakabilir miyim? Şunu alayım, şunu alayım ve şunu alayım. Ha, gerisini sen al.
Ben de aldım. Dur sana bir şey atacağım.
Aldın mı?
Gel yaz. Bana bak bir.
Hmm.
Yaz bana bak.
Efendim.
Sana altın gözlük atacağım. Al.
Teşekkürler. Almadım.
Ben bana demir yeter.
Sağ ol. Ben de sana deri vereyim mi?
Ne?
<laughs> Deri vereyim mi?
Yok. <laughs>
Hadi gel gidelim.
Evet gidelim. <coughs> Arkadaşlar bir önceki Hunger Games'te neden şekiller değişik diyorsanız orada bir mod indirmiştik. Şekiller değişik gözüküyordu. Gö- kafalık falan gözlük olarak gözüküyordu değil mi?
Hı hı.
O yüzden böyleydi. Şimdi o modu sildik. O modun adı da modern moddu.
Modern mod.
O yüzden şimdi normal Minecraft.
Hı. Chest arayalım şuradan.
Bekle abi.
Gel.
Biraz yavaş.
Gel Egemen.
Geldim. Vurma. Ay pardon.
Yok Allah. Egemen vurma, çok canım gidiyor.
on bir player kalmış.
Şuradan patates alalım da. Oha tavuk bir tane var lan bende.
Ben de on iki tane pişmiş tavuk. Ben hiç aç değilim. Aa bir chest gördüm. Oyun kastığı için.
Oh, yedim.
Helal oyun.
Hı. Bana ayakkabı lazım. Ayakkabı var mı içinde?
Kılıç.
Bana bir tane şey kılıç var mı?
Al.
Taş kılıç.
Taş kılıç bıraktım. Bir de patates aldım. beş tane.
Bana biraz yiyecek atar mısın? Hiç yiyeceğim yok.
Al o, orada chest'te var.
Ha, tamam aldım. Hı, tamam güzel. Hadi gidelim.
Bak nasıl duruyorum.
Bakayım. Güzel duruyorsun.
Sen? İşte sen de güzel.
Teşekkür ederim.
Gel.
Hadi gidelim.
Hı. Nereye kaçtım ya? Ha, gördüm.
Buradayım, arkandayım.
Gel şurada iki tane chest gördüm. Sen şu sol. Sen şuradakine git, ben şuradakine gidiyorum.
Tamam.
Diamond, elma, ayakkabı.
Ayakkabı getirsene bana. Burada da varmış.
Evet.
Gerçi.
Lapis lazuli.
Lapis lazuli aldım. Ekmek alayım.
Bende de var.
Annen ekmek ister mi?
Hı.
<laughs>
Balta alayım.
Tamam. Ben zırh çektim kendime.
Ben de. Sende ayakkabı ne?
Ee, deri.
Bende zincir.
Gel sana kafalık vereyim mi?
Ben bir şey alacağım.
Ha? Kafalık vereyim mi?
Patates alacağım. Ay özür dilerim.
Allah.
Chest açayım.
Al. üç dakika kalmış ha.
Ben bir pusula koyacağım ya.
Şuradan bir tane patates yiyelim de.
Mantar da koyacağım.
Hah tamam.
Altın kılıç daha çok vurur değil mi? Altın baltada.
Evet hayır a, a, baltalar daha iyi vuruyor. Ben Hunger Games'te balta mı kılıç desem ben balta derim. Çünkü balta güzeldir. Aa chest gördüm.
Bir öncekinde bir adam öldürdü.
Egemen iki tane chest var şurada, şunu al.
Gördüm. Onlar bizim açtığımız mal.
Hayır onlar değil. Hayır değil.
O değil mi?
Hı hı, değil. Gel gel. Oh şunu da alayım da. Heh.
O Ay, Iron.
Kendime yalandan meyve çekeyim galiba.
Bak ben de gel sana bir zincir bot atayım. Zincir daha iyi.
Sizin benim altın botum var.
Altın mı?
Hı hı.
Ben, ben neredeyse full iron.
O altın.
Bak bana.
Bakayım.
Hayır.
Hı. Ben de neredeyse full şey altın. Sadece kafalığım yok altın. Onu da demirle idare ediyoruz. Ben sana demir vereyim mi? Demir kafalık tam oldu. Ha? Bende tekrar kafalık var. Bak gördün mü?
Yok ben kafa benim saçımı bozuyor.
<laughs> Ya dur.
Hı. Bir öncekinde boş bozmuyordu. Çünkü o modern moddu. O gözlüktü.
Hı, elmas buldum.
Benim zaten bir öncekinde
Uh uh bir sürü balta buldum. Atayım mı sana balta? Hı?
alır.
Al gel.
At. Beş oyuncu kalmış.
Gel.
At. Balta. Ha, sağ ol. Ben de sana atayım mı?
Ne?
Altın balta.
Yok bende iki tane altın balta var ki.
Al. Neyse.
<laughs>
Demir balta alayım.
Bir dakika. Egemen gel, ayrılmayacağız.
Aa bir dakika. Gel. Ayrılmayalım.
Gel şuradan yiyecek alalım da envanterde. Ama korkuyorum lan ben. Sen?
Abi ne vuruyorsun?
Pardon yanlışlıkla vurdum.
Ben de bir vurayım. Ödeşelim.
Tamam.
Deathmatch için çok çok az şeyim canım kaldı lan. Oğlum Egemen ne yapıyorsun?
Oğlum.
Yarım canım kaldı.
Ay nasıl lan? Beni niye yapıldı? Allah. Ben atladım. Ay ben atladım ya. Aşağı atla. Neyse sen atlama.
Arkadaşlar pilim bitti ama neyse. <gasps> Os.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videoda bu kadar olsun.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bak, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.